Mükerrer oyunları taltif zannedip iyi sonuçlar çıkarmanın ustasıyım ben. Sevdiğim ihtimalleri sevmediğim gerçeklere tercih etmeyi altı yaşımda öğrendim. Komşumuzun atı ölmüştü. Komşumuzun atı vardı bir düşünsenize. Komşumuzun atı vardı sonra ölmüştü. Ağlarken ben ardiye artığı hasta kütüğün üstünde babam geldi yanıma. Eğildi ve fısıldadı kulağıma. İlk o zaman duydum cennet denen yerin varlığını. Atları da alırlarmış. Babam diyorsa doğrudur. O gün bugündür. Ne zaman gözlerim yaşarsa kulağımı uzatırım, biri bir şeyler fısıldasın diye. Çekip gitmek istediğim onlarca gecenin hepsinde eğilir kulağım uzaktaki bir melek bekle der bana, duyarım. Geçecek hepsi bekle. Usul usul beklerim. Bilirim geçecek hepsi. Geçecek elbet hepsi. Geçecek geçmesine de bir de uykum gelse. Bir de uykum gelse.